Herkes ailesiyle ilgilenmek istiyor fakat yüzlerce de hasta var. Hiçbir şekilde alanı terk etmemişler. Tomografi teknisyeni bir arkadaşımız enkazda olan yakını olduğunu da ifade etmişti. Ancak o kadar çok çalışmış ki hastaları alıp tomografi cihazının üstüne koyacak gücü kalmamış. Gücü olmamasına rağmen cihazın üzerine ayaklarıyla çıkıp hastaları tomografi cihazına çekip oradan koşturup makinenin başına tetkiki tamamlama gibi derdi vardı.
Farklı illerden deprem bölgesine sağlıkçılar desteğe gitse de onlar görevinin başındaydı.
Hadi biraz kenara geç dinlen dediğimizde yok hocam olmaz, çalışmamız lazım. Bu hastalar bizleri bekliyor gibi bir yaklaşım vardı.
Bölgeye çok sayıda sağlıkçı gönüllü gitti. Onlardan biri de radyoloji uzmanı Karabekir Ercan'dı. Hatay'da görev yapan Ercan oradaki dayanışmayı anlattı.
Bölgenin delikanlıları, hanımefendileri, lise çağındaki çocuklar, üniversite çağında sanıyorum tatil dönemiydi, üniversite çocukları geldiler, gönüllü oldular. Hastane bir anda pırıl pırıl oldu.
Gönüllü sağlıkçılar bölgeden ayrılmak durumunda kalsa da kalpleri deprem bölgesinde.
Ayrılırken de ağlaşarak çok gözyaşlarıyla ayrıldık oradan. Tabii onları geride bıraktığımız için gözyaşlarımızı belli etmemeye çalıştık ancak hep kalbimizin bir kenarı onlara ait.